Tutuyordun ya, ne oldu?
Ne konuda?
Şu kadar iste, bu kadar iste, vereceğim sana. Hesapsız kitapsız sorun yapma.
Yıllık 370 milyon TL çıkınca tabii bizim de kendimize göre bir şeyimiz var yani.
Ya tamam da biz sana dedik hesabını yani, Allah'ın Kurtköy'ündeki 160 dönüm yere verdiğimiz parayı biliyoruz yani.
Hava
Siz bizi gaza getirdiniz.
yok yok. Mevzu o değil kardeşim. Gaza getirmekle ilgisi yok. Oraya bir çözüm bulacağım dedi patron. Ben de onun önünü açtım yani. Çözümü o Mehmet Doğan Kubat'la görüşeceğim dedi bana dün.
Buluyor musun? Ha.
Yok dün değil, evvelki gün.
Hayır ama mesele artık Maliye Bakanı'nda yani, Maliye Bakanı Müsteşarı'nda. Ya o Naci Bey sonuçta.
Yok yok biliyorum. Topu Naci Bey ile üstüne aldı patron. Ben Naci ile konuşacağım onu dedi.
Tamam.
Bu akşam da Naci ile toplantıları var.
Ha, bana da öyle dedi. Yani sen de bir konuşsana yani, bunun başka türlü hiçbir oluru var mı yok mu?
Yani şöyle bir şey.
Yani yoksa ha, ha.
Var var. Olur var. Şöyle. Şimdi ben oradaki başbakanımıza da söyledim. Yönetmelikle düzenlenmiş bir şey, tamam mı? %1'inden az olamaz diye. Ben onu yükselteceğim.
Hı,
10 binde birinden az olamaz falan. Çözülecek sorun yani. Böyle çözülebileceğini söyledim başbakanımıza. Dedi ki ben bunu Doğan Kubat'la konuşacağım. Naci ile de ben konuşayım.
hı, ha.
Halledeceğim.
Anladım.
Tamam dedim ben de.
Tamam.
Top sizde dedim. Çıktım o işten ben. Yani bana ne kızıyorsunuz oğlum?
Ben şunu dedim çünkü yani eğer dedim miktar yüksekse bile dedim yani arazinin potansiyelleri o kadar şey ki yani bir şekilde üniversiteye gelir getirici şeyler de içinde planlanabilir.
Yok konuştuk onları da. TOKİ'ye verilebilir.
Ha,
Esenler Belediyesi. Hepsini konuştuk.
ha, ha.
Ya şöyle bir şey. Patron dedi ki ben bu işi alıyorum.
Tamam.
Sana haber vereceğim dedi. Ben daha ne karışabilirim o işe yani.
Tamam.
Bitmiş herhangi bir şey yok ama.
Tamam oldu.
Olumsuz bitmiş bir şey yok.
Yok tabii canım, biliyorum. Yok, olumlu olumsuz bitmiş bir şey yok, tamam.
Tamam abi. Bugün görüşeceğiz. İşte akşam görüşecekler.
Tamam.
Sonra bana söyler Naci herhalde.
Tamam oldu.
Tamam abi hadi kolay gelsin.
Hadi selam.
Sen şu Bolonya'daki adama yardımcı oldun mu Yunus'a?
Eyvallah. Ya bayağı uzun bir e-mail attım. Kahvaltı şurada, kahve burada, öğle yemeği burada, akşam yemeği burada diye belki 25 tane yerin şeylerini attım ama cevap atmadı.
Ya var ya yak ya. Bir tanesi.
Ne?
O öyle bir kıldır ki. Yak ya gidemedim, bir tanesine bile gidemedim.
<laughs> Gidemez.
Lan hayvan herif.
Kesin gidemez. Kesin.
<laughs> Yok.
Ama biraz haklı.
Der.
Aradı beni, bir türlü cevap veremedim 2 gün gitmeden önceki 2 gün. Ondan sonra gidince de e-mail attı hepsine.
Ha o zaman tamam hadi. Yanlışlıkla çok iyi bir şey yapmışsın. Seni tebrik ediyorum. <laughs> Tamam abi öpüyorum seni. Hadi kolay gelsin.
Hadi eyvallah. Sağ ol.